Herkese merhaba. Ben kimisinin Isis, kimisinin Nur, kimisinin yazıldığı gibi okunuşuyla M R S Candela olarak tanıdığı, dönem dönem sessiz kalıp uzaklaşsa da yıllardır aktif şekilde sosyal medya kullanan Ayşe. Sadece Ayşe. Bu yayınımda aslında çok da yapılmayan bir şey yapmak istiyorum ve önce kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Kimliğimi gizleyerek açmak istiyordum bu kanalı en başında. En azından Eylül ayının başına kadar böyleydi niyetim. Daha sonra sevgili Serdar Kuzuloğlu'nun bir videosunda kendisine yöneltilen bir eleştiriye verdiği cevap konu hakkındaki düşüncelerimi tamamen değiştirdi. Kendisinin YouTube kanalına uzun seneler önce yüklediği bazı videolara size yakışmıyor kaldırın gibi yorumlar yapılmış. O da onu yükleyen de benim, bugün bunu paylaşan da, yüzeysel gördüğünüz de benim, daha fazla anlatır mısın dediğinizde geçmişimi saklamayacağım, bugün bu noktadaysam geçmişimle varım, hepsi kabulümdür, bu nedenle silmeyeceğim demişti. O zaman geçmişi değiştirme ile gizlemenin farklı şeyler olduğunu hissettim ben de. Yeni hesap açmayı, sıfırdan temiz sayfalara içerik üretmeyi sever, yeni başladığımda eskisinden söz etmez, mümkünse eskisini silerdim. Ancak bunu o anki aklımın geçmiştekini beğenmeyişinden ötürü yapar, silince de değiştirdiğimi varsayardım belki de. Geçmişte bugün asla paylaşmamayı tercih edeceğim şeyler paylaştım. Bugün yaşamamayı tercih ettiğim insani ilişkilerim oldu. Geçmişte bugün asla söylemeyeceğim şeyler söyledim. Geçmişte bugün asla denemeyeceğim şeyler denedim. Geçmişte çok fazla manipüle edildim ve bunu gizlemeyi, hatta yok saymayı seçtim. Geçmişte kendimden çok emindim ancak bugün o kadar da emin değilim. Geçmişte özel ve tek olduğumu düşünürdüm. Bugünse ben gibi milyonlarca insan olduğunun bilincindeyim. Geçmişte duygusaldım, artık daha çok duygusalım. Geçmişte paylaşmayı severdim, artık paylaşmayı daha çok seviyorum. Yani beni tanıdığınız ve bildiğiniz geçmişim kabulümdür. Beni ister gerçek hayatta tanımış olun, isterseniz sosyal medyada varlığımdan haberdar olun. Ben benim, ancak arada tek bir fark var. Hayat gibi, mevsimler gibi, dünya gibi, herkes gibi ben de değiştim. Bunda da büyümek değil, bunda da olgunlaşmak değil ya da yetişkin olmak hiç değil. Bugün sosyal medyada yaşça çok büyük insanların yetişkin tanımına uymayacak, çocukların bile yapmayacağı şeyler yaptığına şahit oluyoruz hepimiz. Bu nedenle büyümek yetişkin olmak değil, evrilmek, değişmek olarak görülebilir bence. Bu yüzden samimi bir şekilde şu an tekrar söyleyebiliyorum. Sevgili yeni yaşım, hoş geldin. Getirdiğin değişimlere hazırım. Dönüşmeye, evrilmeye hazırım ben.
Değişim ve dönüşüm demişken dinleyenler arasında belki bilenler olacaktır. Yıllar önce merhaba ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz diyerek kendime doğum günü hediyesi olarak bir YouTube kanalı açmış, videolar paylaşmaya başlamıştım. O dönem YouTube içeriği üretmek bir meslek sayılmıyordu. Hatta vergilendirilmiyordu. Yani tamamen paylaşma fikrini sevdiğimden açmıştım ben bu kanalı. Blog yazılarım olan bir platformum vardı aslında. Instagram hesabımı da daha sonra blog gibi kullanmaya başlamıştım. Ama yetmemişti ve YouTube girmişti hayatıma. Ama o platform evrilmeye başladığında ben bıraktım. Uzun zaman sadece Instagram için içerik ürettim. Ardından bir yıl gibi bir süre tüm hesaplarımı kapattım. Hatta bazılarını istesem de geri açamadım. Tekrar Instagram kullanmaya başladığımda aslında Instagram'da paylaşmanın bana yetmeyeceğini, Instagram'ın dönüşmüş haline uyum sağlayamayacağımı fark ettim. Ve tüm medeni cesaretimi toplayarak bu doğum günümde kendime hediye olarak aslında çocukluğumdan beri istediğim şeyi yaptım. Mikrofon aldım ve ardından podcast kanalımı açtım. Podcast dinleme kültürü benim hayatımda çok uzun zamandır büyük bir yer kaplıyor. Her alanda, her konuda kullanabiliyorum ben podcast kanallarını. Ben ortaokulda tanıştım bilgisayar ve internetle. O zamandan beri her şeyi arama motorunu aratarak buldum ve öğrendiğim gerekli gereksiz pek çok şeyi oradan öğrendim. Ancak bir süredir kullanırlık arttıkça filtrelemek, aradığım bilgiye ulaşmak gerçekten beni çok yormaya başladı. Hem Instagram'da, hem YouTube'da, hem de Google'da. Uzun zamandır bir kitap mı okuyacağım? Podcast'lerde aratıyorum yazarın ya da kitabın adını. Birileri bahsetmiş mi bakıyorum. Bir problem mi yaşadım? Kişisel gelişim podcast kanallarına yöneliyorum. Dizi ve film izlemek genelde zorluyor beni son zamanlarda. Ellerimin de hareket etmesine ihtiyaç duyuyorum. Böyle zamanlarda sohbet havasında podcast dinliyorum ve e, dizilerden bahseden, filmlerden bahseden yayınlar e, bana daha eğlenceli geliyor. E, çocukluktan gelen radyo programı sunma hayalimi de düşününce sanırım podcast dünyasında dinleyiciden içerik üreticiye geçebilirsin artık dedim kendi kendime ve şu an burada bu yayını kaydediyorum. Sizlerse ya tesadüfen ya birinden duyarak ya da sadece özel hayatımı anlatacağım yayınları merak ederek veya gerçekten benim üreteceğim içerikleri beğendiğiniz için beni dinliyorsunuz. Bunlar dışında bir neden varsa lütfen benimle paylaşın. Severek sonraki yayınlarda düşüncelerinize yer veririm. Bilginin zekatı paylaşmak demişler arkadaşlar. Bense her daim bilgi konusunda paylaşmayı çok sevmişimdir. Bunu asla sadece akademik bilgi olarak düşünmeyin. Ürün içerikleri, kitaplar, giysiler, müzikler, deneyimler, farklı farklı alanlarda pek çok şeyi paylaşmayı çok seviyorum ben yapı olarak. Bir şeyin her şeyini, her şeyin bir şeyini bil demiş rahmetli Sakıp Sabancı.
Onun bu sözü çok hoşuma gider. Olabildiğince her konu hakkında bir şeyler öğrenmeyi seviyorum ben de. Bu nedenle podcast kanalımda konu sınırlaması olmaksızın bir arkadaşıma anlatır gibi anlatırken ikimizin arasında kalsın mu- bu muhabbet diyebileceğim her şey dahil bu kanalda bahsetmek istiyorum. Burası benim yeni paylaşım alanım ve sizler, yani bu podcast kanalının dinleyicileri, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Dinleme hızını tabii ki artırabilir. Bana paylaştığım sosyal medya hesabımdan ulaşıp soru ve fikirlerinizi iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.